Radiant Nasıl Düşünür serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rakip takımda Breach ultisi olduğu için B'ye geleceklerini düşünüyorum ve Cypher'ından kamerayı kırmasını istiyorum. Geri kaçarken de bir cage atmasını istiyorum. Bu sayede rakip takım Cypher sadece kamerayı kırdı ve geri kaçtı olarak düşünecek. Benim burada olduğumu düşünmeyecek. Ben de Breach ultisini kullanacakları anda istediğim hamleyi yapabileceğim. Bir takım arkadaşınıza bu şekilde bait attırdığınız zaman gerçekten rakip takım hiçbir şekilde sizi beklemiyor. Bu tarz şeyleri deneyin. Yetenek kırdırın, yetenek attırın. Bir de koşsun mümkünse. Bir süredir atamıyordum arkadaşlar. O yüzden bunu telafi etmek amacıyla bela içerikli klipleri koydum. Hoşunuza giderse lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hedef 20.000 beğeni. Öncelikle tareti hem window'u hem de mid tarafını görecek şekilde koydum. Bu sayede sızarlarken zorlanıyorlar ve alarm botu da buraya Viper Smoke geldiğinde arkasından çıkarsa yakalansın diye atıyorum. Çok hızlı bir şekilde Jett geliyor. Jett'i yakaladıktan sonrasında da molly atıyorum arkadaşlar. Molly'deki amacım tüpe giren oyuncuları siz de gördünüz. Benim buradan geldiğimi fark ettirmeyip tüpteki oyuncuları hızlı bir şekilde arkalamak. Ya çünkü gidip de hani kimse özellikle kitchen infosu verilmişken bu kadar hızlı bir oyuncunun arkadan gelmesini beklemez. Emin olun biz Jett'i vurduktan sonra Jett'in verdiği info one kitchen olacaktır. Buradaki tek riskli hareketimiz Viper kendi smoke'unu tutuyor olabilirdi ama ben bu riski göze aldım. Valorant bir özgüven oyunu olduğu kadar inisiyatif oyunudur da. O yüzden bu tarz inisiyatifleri lütfen alın. Elimden geldiğince özenle koymaya çalışıyorum. Rakip takımda Killjoy ultisi olduğu için B main'e doğru ilerliyorum. Reyna oynadığımdan ötürü bu hareketler çok güzel oluyor. En azından birini vurup E çekip direkt çıkabiliyorsunuz. Amacım da bu. Hatta bana bakmazlarsa daha fazlasını çıkarmak. Ama Yoru baktığı için mecburen bir vur çık yapıyorum. Ve burada çok risk atmıyorum. Üzerime ekstra push gelmesin. Rahat kaçabilmek için bir flash'ımı kullanıp City'ye doğru çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar radara bakın. Killjoy'un orada molly'leri var. Molly'lerini kullandı. Alarm taret hala duruyor ve ateş etmiyor. Omen site'e TP attığı için direkt olarak sızıyorum. Çünkü rakip takım çıkmadı. Ve bunu Killjoy yeteneklerinden farkındayım. Buradaki amacım Omen ve main'deki oyunculara timing atmak. Belki Omen'ı yakalarız, yakalayamazsak bile main'deki oyuncular beni burada hayatta beklemeyecek. Çünkü diyecekler ki Omen sen oraya TP attın, bu adam nasıl buraya geçebiliyor gibisinden bir düşünce olacaktır. Omen'ı görmedim. O yüzden salıyorum. Main'dekilere odaklandım. Omen stairs'taydı, direkt Omen geleceği yere cross koyuyorum. Jett de bıçaklarını açtığı için flash'ımı kullanıyorum. Zaten bıçaklarla beni kovalayamayacak flash aldığından ötürü mecbur flash'ı kırmak zorunda kalacak. Ona da bıçak harcamayacaktır. Killjoy'un yeteneklerinin çalıştığını takip etmek bütün round'u kazandırdı. Bir de timing'i değerlendirmeyi de ekleyebiliriz. 5 vs 2 senaryodayız. Ultim de var. Ya burada aslında hata beklemekten başka çare yok. Rakip takımı özgüvenli bir şekilde koşturuyor. Jett'in bilerek geçmesini istiyorum. Belki devamı geldiğinde arkadan tık tık yakalayabilirim diyor ama Reyna nedense bana baktı. Burada Reyna'yı vurduktan sonra hata aramaya devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bu tarz durumlarda rakip takımlar genellikle lan 5 vs 2 zaten random alacak kafasına koşturuyorlar. Ya tek yapmanız gereken aim'inize odaklanmak ve hata yapan oyuncuları değerlendirmek. Şimdi benim ultim olduğu için de direkt olarak ne oldu? 5 vs 2'den durum 3 vs 2'ye geldi. Burada dikkat etmemiz gereken bir detay, site'da bir oyuncu daha olabilir. Çünkü bu çatışma çıktığı anda çoktan rotasyon gelmiş olabilir. Takasla ilerlemek daha iyi olacaktı. Duvarımız olduğu için de plant'ı rahatlıkla alabiliriz. Sova direkt fight'ı anda takasını aldım. Duvarımı yakına kapatıyorum. Backside'da biri varsa timing yemeye gerek yok. Burada belki elbow'dan geliyordur diye slow kullanıyorum. Yanlışlıkla slow'umu istediğim için de geri çıkamıyorum. Ama dikkat etmeniz gereken ikinci detayda ip tarafından da oyuncuların yavaş yavaş buraya gelebileceği. O yüzden üstünüze ayık olun. Bu tarz duvarları kurduğunuzda illaki birdenbire zıplayabiliyorlar ya da ipten shift'le geçebiliyorlar. Diğer klipler kadar bir öğretici pek bir olay olan bir klip değil. Fakat minik bir detay da olsa belki katkısı olur diye koymak isterim. Şimdi geçeceğimiz klipte sizlere şunu anlatmak istiyorum.
Killjoy Cypher oynadığınızda hiçbir şekilde site'a takılı kalıp pusmak zorunda değilsiniz. Ben bir inisiyatif alıyorum. Hookah'dan info aldım. Farkındaysanız Skye'ımızda flash attı ve Long'un boş olduğunu, Hookah'dan da ben peekleyince Hookah'nın boş olduğunu gördüm. Rakip takımda ne yok? Killjoy, Cypher yok. Cypher olmadığı için de trapler yok. Chamber trap varsa zaten duyabiliyorsunuz. Duyduğumuz bir şey de olmadığı için hızlı hızlı geliyorum. Bakın süreye bakın. Daha 1.25'te ben adamların arkasına geldim. Beklenmedik bir timingle en azından fightları da kazanarak 2 kill çıkardık. Durumu 3'e 3'e kadar getirdik. Gekko'muz ulti açtığı için burada peeklemiyorum. Bekliyorum. Ulti etrafıca temizlesin, belki birinde yakalar diye. Ama lambaya bakmadığı için de lambaya dikkat ederek gitmeye çalışıyorum. Jett'i de vurduktan sonra ultim geldi ve ultimi de direkt atma vakti. Bu ulti çok derin bir alan kapatıyor. O yüzden tek yapmamız gereken korumak. Eko direkt olarak Kankuş'u gönderdi. Ben burada direkt olarak Kankuş'u korumaya gideceğim. Çünkü kırmak zorundalar. Aksi takdirde bu spike zaten çözülecek. O yüzden peek atacakları bariz belli. Peekler geldi, killer geldi, bela geldi. Elinizde yetenekler varsa geldiği anda sakın saklamayın, kullanın, geçin. Game Power ekipmanları arıyorsanız ve indirim de isterseniz İnce Hesap sponsoruyla Game Power ürünlerinde CombatRy kodunu kullanarak %10 indirim alabiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki linkten bütün ürünlere ulaşabilirsiniz. Yorumuz ultili bir şekilde Cypher'ı spotluyor. Cypher da Yoru'dan kaçmaya çalışırken bana yakalanıyor. Hop. Backside doğru attığınız peek'te Sage'de yakalıyoruz. Rakip takımda flash olmadığı zamanlarda Under'ı kullanın. Burası çünkü flash yoksa çok güçlü. Peekleyenlere daha rahat vurabileceğiniz bir spot. En azından siz vuramasanız bile kontağınıza bir kişi site'tan peekleyip trade'inizi, takasınızı alabilir. Şimdi Jett'i düşüreceğim ve düşürdükten sonra direkt Heaven'a smoke atacağım. O smoke'un amacı Heaven'daki diğer oyuncu beni göremesin ve o beni göremediği senaryoda ben de sitedeki oyuncuyu vurabileyim. Anlık olarak kendimizi gizliyoruz. Farkındaysanız da geriye doğru bir dash atıp smoke'la tekrardan Under'a doğru geliyorum. Burada Chamber'a abi Cypher'ı gördün, ben de geriye doğru dash attım. Artık Under'da değilim havası verip onu yakalamak istiyorum. Ama nedense buraya bakarak geldi. <laughs> Bilmiyorum sebebini. Şimdi klipte ekstra bir Radiant nasıl düşünür muhabbeti yok. Ben gidiyorum arkadaşlar, ultim var, özgüvenim var. Biz bonus round'da almışız. Rakip yara ekomsu TP'mi Heaven'a atıyorum. Bunun tek güzel yanı Omen oynuyorsanız takım arkadaşlarınız short'tan koşarken bu TP'yi kullanabilirsiniz. Ama unutmayın, takım arkadaşlarınız koşarken yapın ki rakip takımın iyice dikkati dağılsın. Dikkat dağılınca biliyorsunuz ki rakipleri sıkıştırmak daha rahat olacaktır. Bazen insanlar o kaostan duymuyor bile. Bu kafayla aslında bu klibi çektim. Ama beklediğimden daha rahat geçti. Bir şeyler yapmakta çekinmeyin, deneyin. En fazla burada vurulurduk yani ya. Yapacak bir şey yok. Deneyin abi. Kalkan bir harita ama ona takılmayın.
Windows mid drop.
Birazcık mantığını anlatacağım. Vent'te birini gördük ve B Heaven'a doğru ilerliyoruz.
Color.
Vent'teki oyuncu farkındaysanız koşarak dönüyor. Ateş ediyor ve koşarak dönüyor.
I'm blind.
Arkadaşlar bir yerden asla ve asla koşarak dönmeyin.
Nated.
Aksi takdirde rakibinize ses veriyorsunuz ve benim yaptığım gibi bu sesi değerlendirip da her yere sızma opsiyonu veriyorsunuz.
Slowly, slowly.
Daha da kötüsü takım arkadaşlar B'ye gitmeyin, rotasyon verdiler. A boş infosunu verip onları buraya da çağırabiliyorum. Radara bakarsanız hepsi döndü bile. Bu da round'un daha da rahat alınmasını kolaylaştırıyor. Full canım, bu özgüvenle de koştur koştur zaten bana tek atamayacaklar kafasıyla adamlara yaklaşıyorum. Şimdi birçok oyuncunun yaptığı bir hata, özellikle site savunurken site'lardan abi koşarak dönülüyor bir yerlere. Abi dönmeyin. Belli bir yere kadar shift'le gidin, sonra koşmaya başlayın. Rakip takım yakınsa duyuyor.
Sizin başka side'a rotate verdiğinizi, o side'ı bıraktığınızda bile takım arkadaşlarınıza söyleyebilir. Ya da böyle timingleri kullanabilir. Bir split haritası koymuşken bir tane daha koymak istedim. Burada Cypher trap'in üstüne kendi trap'imi de koyuyorum. Açıkçası double trap olsun. Çünkü rampayı çok kullanıyor rakip takım.
Bana gelecek, gelecek büyük ihtimal.
Rahat bir şekilde yakalayalım diye. Rakip takımın oyun tarzına rampa çok kullanmak varsa ekstra önlemler almak iyi oluyor ki gördüğünüz gibi aslında Jett kill ile başladık. Biraz da şansa bir kill olsa da. Peşinden de buraya duvarımı atacağım. Kafalar rahat etsin. Bu duvarı kırana kadar ben mid tarafına dönebileyim diye. Mid'de Sage'imizin wall'u var. Bu demek oluyor ki bu wall kırılana kadar bir tehlike yok. Burada rampa wall'undan sonra kendimi vent'te off angle bir spot'a alıyorum. En azından geçişi yakalamak ya da Sage'in kontağına fight kabul etmek için.
Be heaven, be heaven, be heaven, be heaven, be heaven.
Olur da gelen giden olursa beklenmedik bir şekilde killlerimizi çıkarmak adına. Sabırlı bir şekilde oynuyorum. Skye aynı şekilde kafa attı. Omen'ı da zaten yakaladık. Burada ben hala mid tarafına odaklıyken rampa trap'i birdenbire kırıldı.
Nice geliyor.
O yüzden bağımı atıp vent'e atlıyorum. Hızlı hızlı kill çıkarmak adına. Zaten belaya gidiyorken bu özgüvenle koştur koştur giderim. Son kill'de ekstra bir durum yok.
Out, out, out.
Sadece belayı tamamlamış oluyorum. Şarjör değiştirmek yerine de gidip Şerif'le vuruyorum adamı.
Helal.
Bu da biraz artistli oldu işte. <laughs> 5 vs 3 senaryo. B tarafında trap var. Bir ihtimal Cypher buradadır diye birazcık bekliyorum arkadaşlar. Ego peek gelecektir illaki. Cypher'ı gördüm. Hala hata yapmasını bekliyorum. Hata geldi. Şimdi peşinden A-Link'e doğru peeklemek istiyorum. Burada hani yine belki bir ihtimal biri gelir gider diye Reyna da geliyor.
Nice. İki tane A var, bir unknown.
Birazcık sakinleştim. B'ye hamle yaptığım için double door'dan bir push gelebilir. Belki beni arkalamak isteyen biri gelebilir diye sakin bir şekilde holdluyorum. Bir yandan da takımdaki diğer oyuncuların yavaş yavaş gelmesini bekliyorum. A tarafına çünkü baskı hissettiler. B tarafına da rotasyon gelmiş olabilir. Bir ihtimal C tarafı boş kalmıştır diye TP'mi atıp bunu denemek istiyorum derken C'de de biri var. Artık geriye kalan tek seçenek B'deki oyuncuyu vurup yola devam etmek arkadaşlar. A'da biri var, B'de var, biri var, C'de biri var kafasındayız. Şimdi B'deki tam olarak nerede bilmiyoruz. Dönmüş de olabilir. O yüzden adım adım her yeri kontrol ederek gidiyorum. Smoke'um var. Bu tarz durumlarda dönen oyuncu A-Link'te veya C-Link'te yakın olabilir. O yüzden ben smoke attığım anda ya bu zaten yıllar yeni atmıştır, yavaş yavaş giriyorlardır, ben bu smoke'un içine gireyim düşüncesine kapılabilir. O yüzden bu tarz durumlarda smoke birazcık size doğru yakın atıp içine girin. Kamiller geliyor, smoke'un içine kafa atıyorlar. Omen'u vurduktan sonra şunu farkındayım. Taret mid'e bakıyor. Alarm botu C-Link'te.
İkisi de A oyuncusuydu.
Bu demek oluyor ki benim oralara odaklanmama gerek yok. A-Link'e odaklanmak en iyisi olacaktır. Bir smoke daha atıyorum ve içine doğru gidiyorum. Operatörün sıkma sesini duyduğum için smoke'tan çıkıyorum arkadaşlar.
C-Link, C-Link, C-Link.
Operatörün dibine girmek ciddi bir etki yaratacaktır. Breach'e doğru flash gönderiyoruz. Flash'ı dodge'ladı. Taret Breach'e ateş etti. Artık yeri belli. Son noktayı koyuyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Size tekrardan bahsedeceğim. Lütfen radar kontrolünü çok sıkı yapın. Belki bu roundu Killjoy'umuzun gerçekten attığı yetenekler bu arada çok kazanmamız konusunda etki sağladı. Ama oynayan oyuncunun da radara bakıp ya şurada yetenek var, burada yetenek var, burada adam olamaz, şurada adam olamaz gibisinden direkt düşünüp başka tarafa odaklanması akışını değiştirdi. O yüzden A-Link tarafına odaklanmaya devam ettim. Hani belki kafanızda abi midden gelecek niye oraya bakmadın? C-Link'ten gelebilir niye oraya bakmadın gibi düşünce olabilir. Ama oraya bakan yetenekler var. O yetenekler çalışmadığı sürece gerek yok. Siz diğer tarafa odaklanın. Uzun süredir atamıyordum. Telafi olsun diye belalarla doldurmak istedim.
Tekrardan teşekkürler. Açıklama kısmında bir Kick canlı yayın linki var. Canlı yayınlarımızı orada yapıyoruz. Siz bu videoyu izlerken ben muhtemelen canlı yayında olacağım. Gelirseniz de sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.